Isparta Eğirdir'de mutlaka görmeniz gereken 7 yer. Isparta'nın gözdesi Eğirdir Gölü, tarihi ve yapıları huzur veren atmosferiyle ziyaretçilerine keyifli bir deneyim sunuyor. İşte Eğirdir'e yolunuz düştüğünüzde mutlaka görmeniz gereken 7 durak. Eğirdir Tarihi Tren Yolu Köprüsü. 1930'lu yıllarda inşa edilen bu nostaljik köprü özellikle gün batımında göl manzarasıyla kartpostallık görüntüler sunuyor. Tarihi İstasyon Binası. Cumhuriyet dönemine ait bu yapı sakin ortamı ve tarihi havasıyla dikkat çekici bir durak. Dündar Bey Medresesi. 1281 yılında inşa edilen Selçuklu eseri bu medrese taş işçiliği ve tarihi dokusuyla kültür meraklılarını cezbediyor. Selanik Kafe. Göl kenarında tarihi evlerin arasında yer alan bu kafe dinlenmek ve manzaranın tadını çıkarmak için birebir. Eğirdir Gölü. Türkiye'nin en temiz göllerinden biri olan Eğirdir Gölü yürüyüş yolları ve yüzme imkanlarıyla doğayla iç içe bir mola sunuyor. Barla Köyü. Tarihi ve maneviyatıyla öne çıkan Barla, sakin atmosferi ve doğal güzelliğiyle görülmeye değer. Eğirdir Kalesi ve panoramik keyfi. Göl kıyısındaki bu tarihi kale sunduğu manzara ile günün en güzel anlarını yaşatıyor. Eğirdir'de zaman yavaş akar. İster günübirlik, ister birkaç günlük kaçamak yapın. Eğirdir'in huzuru size iyi gelecek.